Bering Boğazı tarafında buzların arasında sıkışacağını söylüyor. Kuzey Kutbu bölgesinde yavaşlayarak Atlantik Okyanusu'nun kuzey bölgesine varmalarını 6 yılı bulabileceği. Bu göstergelerden dolayı Kanada ve İzlanda dolaylarında plastik oyuncakları bulanlara ödül bile vaat. Bu göstergelerden dolayı Kanada ve İzlanda dolaylarında plastik oyuncakları bulanlara ödül bile vaat ediliyor. 2004 yılında bulunan çok sayıda oyuncak ördek bu modellemeyi doğruluyor. Bu sefer de ses gelmemiş.